Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an adeta avına kilitlenmiş bir kartal gibi bootcamp'e iniş yapıyorum. Gelenler var tabii ki her zamanki gibi. Bu ne? M24. Bozma. Şu bir. Devam.
İyi gidiyoruz. Bayağı iyi. Önümde adamını kaldırıyor. Nasıl lan? Ya abi nasıl ya? Nasıl?
Bak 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 bak. Yaklaşıyor bir tanesi.
Ah be.
Yani! O da öldü. Hayır. Bir saniye beklesem o da gitti.
Hayır ya.
Bir doğru gitsin bu hayatta.
Vardır. Şöyle bir. Allah belanı vermesin. Bekle bekle. Bana yanıcı atanlar var. Oh oh.
Yanıyorsun Fuat abi.
Oğlum ne alaka? O kim? Allah. Oruç bozduran bootcamp. O da düştü. Bekle. Kilimi Aa!
Arkadaşlar sakinim. Sinirimi bozmuyorum. Oruç saatindeyiz.
Ağzımı da bozmamam lazım. Kendimi de bozmamam lazım.
Güzel silahlar buldum. Bu bir. Oradaki bana bak. Yok bir şey, bir şey yok, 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 bir şey yok. Bak şöyle yapacağım. Buraya gireceğiz. Tamam mı? Bu adam burada olacak. Ben bu adamı burada geri vuracağım. Gerçekten. Tamam, onu ben bir alayım, onu ben bir alayım, onu ben bir alayım. Bir de ben şurada yere yatayım. Hoppa, relo adamı da atayım.
Şşş, bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok.
Heyecan yok.
Arkadaşlar sessiz olun. Biri geliyor.
Neredesin?
Sana farklı bir numaram var.
Hayır, hayır ya.
Ağlama hadi oyna.
Yaptılarsa.
Düş artık ha.
Oy, o adama ben gidemem ha. Şöyle yapabilirim ama. Hayır! Ya hayır! Hayır! Yanlış adamı vurdum. Yanlış adamı vurdum.
Yetiş. Vur bakalım.
Yetiştim.
Vur bakalım.
<laughs>
<laughs> Soyadı esprisi.
Aa nerede? Karşı baydı beni. Al hemen altımı.
Oğlum göster lan artık.
Dur buradayım.
Neredesin sen?
Aşağıdayım.
Allah belanı vermesin. Bir dakika bekle.
Bir tık daha aşağı atladım.
Ya yok artık be kardeşim be.
Kahretsin ya. Nasıl? Oh bir dakika. Bir dakika DBS. Hazır olun. Hazır olun, pompalıyorum. Hazır olun pompaya. 1 1. Çıkar şunu. Hazır mıyız? Hazır mıyız? 2.
Happy. Happy tava yiyorum. Tava yiyorum lan.
Yedin mi lan?
Abi cana bak cana. Bir tane şu hileyi alayım.
Vurdu mu lan bir tane?
Oğlum ne bir tane iki tane vurdu. Dur ay arkadaşlar sıkıntı yok. Bazen böyle tansiyonlar yükselebilir. Cahil Happy nasıl öldün nasıl? Happy.
Seni izlemek için merak ettim yani çıkabileceğim mi diye.
Ha. Arkadaşlar sıkıntı yok. Bunlar niye rank kasar gibi oynuyorlar? Böyle bekliyorlar.
Çünkü Fatih Ligi.
Baksana nasıl ses kasıyorlar bak.
Oy.
Evet.
Adam ya geldi adam.
Evet.
Tamam, beklediğimiz sahne. Okey, hiç problem değil. Şuradan hemen bir silah ver, bir silah ver. İlk kilim senden mi geliyor? İlk kilim senden mi geliyor? Evet, Zagros'u vurdum. Tamam. Ama mermi almayı mı unuttum lan?
He, ne oldu ki?
Tamam. 2 oldu.
Bu ne oğlum amına?
Ananı sikeyim. Ya oğlum. Tamam. Ya şekil yapmazsın şerefsiz. 31. olmuşuz. 31 komik değil diyorsunuz. 31.
Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Seko var arkadaşlar. Bugün Bootcamp'in şeklini ilan etmek için Bootcamp'e iniyoruz. Serkan, Allah senin belanı vermesin. Çok güzel bir giriş yaptım. Geldin beni çatıya attın. Aha, M4. Adam var burada.
Evet.
Kardeşim selam. Aleyküm selam. Serkan adam burada. Serkan. Serkan adam burada. Allah senin belanı versin.
Oğlum saatimiz daha gelmemiş.
Sıç ağzına, sıç ağzına. Döv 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 döv. Döv döv ağzına çak. Allah geldi. Harikasın. Çok iyisin. Oo, çok iyisin. Çok iyisin.
Aşağı gel.
Tamam, odacık odacık. Aynen odacık odacık odacık. Uzi'ni de aldım. Kanka sen de burası. Harikasın. Oy! Oy!
Ne oluyor lan?
Kit yok mu? Allah. Ay. Arkadaşlar Doch yeni ısındı bak düşünün. Buraya kadar ki ısınmamış haliydi öyle düşün.
Oğlum çok tehlikeli oynuyorlar çok. Happy sık birini Happy. Happy niye ses <laughs> Happy sık vur ona vur ona vur.
Odaklıyım şu an. Yanımda finish Vasatın üstüne anladım. Sen ne biçim insansın ya.
Hangi çekil?
Allah molotof attı.
Arka ananı. Ananı yukarıdaymış yeri.
Yok ya. Anladın biz.
Şunu dur dur anlaşabilir. Oğlum. Lan tamam, iki leşi aldım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Carl burada. Ananı arkamda arkamda. Sinek sinek. Tamam, sineği de aldım. Sineği de aldım. Beyler hayırdır ya? Bir dakika. Bu şerefsiz bana daha demin dedi ki.
Abi dedi, ben seni koruyacağım dedi.
Godzilla.
Cana bak. Sıkıntı yok kardeşim. Bunlar kiminle dans ettiğini daha bilmiyor Serkan. Git onlara söyle.
Çok gerildim.
Ben de çok gerildim Serkan.
Hayır, ben niye gerildim biliyor musun?
Niye? Lobide darlandın mı?
Yok, bu kadar cesedi nereye gömeceğiz? Ben onu düşünürken gerildim.
Oo, Serkan ne yaptı ya?
Keseriz.
Ya acaba bunun takım arkadaşı oraya gidecek mi? Ya burada ne ara geçti acaba? Abi duymadım ya. Vallahi duymadım ya. Zıpladığını düşündüm, göremedim. Baktım göremedim ya.
Baygın.
Lan.
Salak yapayım. Yeter düşme.
Arkadaşı gelmiş.
Üstümüz geliyor. Kitin var mı sen aşağıda tut, tamam mı? Hüseyin biri daha geliyor. Abicim gelme. Kanka bir baygın arkadaş da var. Kanka.
Ya kötürüm kötürüm.
Ya sen salak.
Kötürüm.
Oo.
Az vallahi az. Yani bir 30-40 kişi falan var. O kadar fazla değil. Abartmanın bir anlamı da yok. Çıkacağız. Mecbur çıkacağız. Yoksa yani bu video olmayacak. Aha AKM'yi buldum. Neredesiniz lan? Arkamda. Ya Roka. Lan oğlum. Bu sefer harbiden zor. Vallahi.
Arkadaşlar şimdi tekrardan bu sefer bak. Az öncekinden şakaydı, tamam mı? Burada her şey gerçek kardeşim.
Ya kardeşim
Serkan <laughs> lafımı bitirdi. <laughs> O nasıldı ya? Böyle bir şey yok ki.
sen de mi vurdular?
Ben de vurdular.